40.
Topla ben puanları.
Bir tanesi öyle bir headshot atıyor ki bayılacak.
Bayıldı. Abi niye sis attınız ki?
5, 10, 15. 5, 15.
Abi benim canımı mahvetti ya. Kaçamadım.
Zehra Hoca.
Kaç aldın?
190. Attım.
Kağıtları atma.
Tamam.
Abi ses.
Anne bu kağıtları atma.
Tamam. Yarınki ders programını hazırla.
Tamam, Omar'ı öldürdüm.
Öf öf. Hepsi mi öldü? Benim kill gelmedi.
Yok ben bir tane Omar'ı öldürdüm. Adamlar kaçıyor. Oha oğlum canını seveyim senin çocuk. Aa baydım.
Watch out!
Orada birini öldürdüm, birini de baydım. Biri ona koşuyor bakın tepede.
Sisin içinde kim var?
Watch out!
Diyor, araba geliyor.
Birinde ben baydım. Arabayı patlatın. Lan senin Allah'ına kurban lan. Önümüzdeki evler de dolu ha. Halit abi. Şey.
Tamam, sana mama getireyim mama.
Müferit abi.
Mama.
Bunlar öldü mü?
Abi yok ölmediler.
Öldü.
Yok ölmediler. Benim kill gelmedi abi.
Ha, oo.
Geldi Yalçın.
Geldi mi? Ama ben iki kişi baydım. Bir kill geldi bana.
Bir tanesi de bana geldi abi.
Kaldırmış demek ki.
Bu evler dolu ha. Gelen var mı?
Abi geldim de benim can alana yetişirse
Sen misin lan? Şerefsizin adamı beni mahvetti lan. Öf. <laughs> Sövmeyeceğim dedim gayrı.
Yok yok söyleme.
Sisle Yalçın.
Abi sisleyemem. Bana vuruyorlar adamlar abi. Kımıldayamıyorum ki hiç.
düştüm.
Münferit abi şunların birini indir hele. Abi kımıldayamıyoruz ya.
İndirdim abi.
Yalçın.
Gülüm kımıldadığım anda 10 oldu enerji basıyorum Gökhan.
Tamam abi, ikisini de indirdim.
Kımıldadığım anda mahvediyor adam.